Watsons'ta %50'ye varan indirimi duyunca tabii ki koşarak geldim. İçeride Watsons kartlılara başka sürprizler de varmış. Ne sürprizler varmış? Hadi gelin bakalım. Hemen alışverişime başlıyorum ve ilk standım Maybelline standı. Maybelline benim çok sevdiğim bir marka. Bu da onun en sevdiğim ürünlerinden bir tanesi. Harika bir gözaltı kapatıcısı bence. Herkesin de kullanması gerektiğini düşünüyorum. Zaten %25 de indirimdeymiş. Bir de Watsons kartla yaptığım 60 TL ve üstü alışverişlerde Nisan'da 30 TL indirim kazanıyorum. Şimdi onu tamamlamaya gidiyorum. Hazır indirim yakalamışken I Heart Revolution'ın bu güzel çikolata görünümlü Death by Chocolate paletini tabii ki kaçırmak istemiyorum. Torbama atıyorum ve yoluma devam ediyorum. Makyaj bitti. Şimdi sıra cilt temizliğine geldi. Benim göz çevrem gerçekten inanılmaz hassas. O yüzden Neutrogena'nın Deep Clean göz makyajı temizleyicisi benim göz çevreme inanılmaz iyi geliyor. Hemen torbama atıyorum. O yüzden ve bu kadar indirim varken Neutrogena'da kendimi kaybediyorum. Kendime bir sürü şey aldım ama bencillik yapmak istemiyorum. Head & Shoulders'ın erkek şampuanlarında da indirim varmış. Erkek kardeşime hemen bir tanesini alıyorum. Torbama atıyorum. Watsons kuru şampuan benim gerçekten kötü saç günlerimin kurtarıcısı. %40 indirime girmiş. O yüzden hemen torbama atıyorum ve hatta bir tane daha alıp atıyorum. Böyle indirim dönemlerinde temel ihtiyaçları stoklamak çok mantıklı bence. Orkid de %40 indirime girmiş. O yüzden ben de bol bol alıyorum. Ve artık alışverişimi bitiriyorum.